Faşizm, aşırı milliyetçi, otoriter ve tek lider etrafında toplanan bir ideolojidir. 20. yüzyılda ortaya çıkmıştır. Devleti en yüce değer gören bu anlayış, bireysel özgürlükleri ikinci plana atar. Toplumdan mutlak itaat bekler. Günlük hayatta faşizm şöyle der: lider ne derse o olur. Farklı fikirlere, muhalefete ya da özgür tartışmalara yer yoktur. 20. yüzyıl başında İtalya'da Mussolini, Almanya'da Hitler faşizmin en bilinen temsilcileri oldular. Kitleleri propaganda ile yönlendirdiler. Milliyetçilik, otorite, tek lider, propaganda ve disiplin, faşizmin temel taşlarıdır. Amaç toplumun tek ses haline gelmesidir. Tek tip kıyafetler, dev yürüyüşler ve güçlü semboller faşizmin görünür yüzünü oluşturur. İnsanların bireyselliği yok sayılır. İkinci Dünya Savaşı öncesinde faşizm Avrupa'da hızla yayıldı. Bu ideoloji, savaşın çıkmasında büyük rol oynadı. Ancak baskıcı yapısı, şiddet kullanımı ve insan haklarını hiçe sayması nedeniyle en çok eleştirilen ideolojilerden biridir. Bugün resmi yönetim biçimi olarak uygulanmasa da, bazı radikal gruplar bu düşünceyi hala savunmaya devam ediyor. Faşizm güçlü bir devlet ve tek tip bir toplum yaratmayı hedefler. Farklılıkları yok sayar, bireyleri benzer hale getirmeye çalışır. Sonuç olarak faşizm, düzeni mi temsil ediyor, yoksa baskıyı mı? Tartışmalar hala sürüyor.